Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere E-Devlet'ten elektrik abone numaramızı nasıl öğrenebiliriz? Yani bir diğer ismiyle E-Devlet'ten elektrik tesisat numaramızı nasıl öğrenebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben E-Devlet hesabımdan elektrik abone numaramı yani tesisat numaramı öğreneceğim. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle abone numaramızı öğrenebilmek için elektrik aboneliği kimin üzerine ise onun E-Devlet hesabına giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bakın en aşağıda üçüncü sırada hizmetler seçeneğimiz var. En aşağıdan hizmetler seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada sol tarafta firmalar seçeneğimiz var. Firmalara basıyoruz. Firmalara bastıktan sonra sol üst köşede elektrik seçeneğimiz var. Sol üst köşedeki elektriğe basıyoruz. Ve burada arkadaşlar elektrik aboneliğimiz hangi şehirde ise o şehri seçiyoruz. Seçtikten sonra elektrik dağıtım şirketleri çıkıyor. Hangi elektrik dağıtım şirketine aboneliğimiz varsa onun üzerine basıyoruz. Bastıktan sonra bakın birinci sırada borç bilgileri sorgulama seçeneğimiz var. Borç bilgileri sorgulamaya basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada aboneliğimiz çıkıyor. Aboneliğimizin üzerine basıyoruz ve sol alt köşede abone ve sayaç bilgileri sorgula seçeneği çıkıyor. Abone ve sayaç bilgileri sorgulaya basıyoruz. Bastıktan sonra buradan aşağıya iniyoruz. Bakın aşağıya indiğimizde hemen yukarıda ortada tesisat numarası yazıyor. Tesisat numarası bizim abonelik numaramızdır arkadaşlar. Buradan öğreniyoruz. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.